Ben Anaksagoras, İonya'nın Klazomenai kentinden bir düşünür. Milattan önce 500 ile 428 arasında yaşadım. Hayatım, her şeyin özüne ulaşma çabasıyla şekillendi. Ben, sıradan olanın ötesini arayan bir gözle dünyaya baktım. Gençlik yıllarımda yıldızları gözlemledim, güneşi izledim, rüzgarın esişini dinledim. Kainatın düzeni her zaman bir sır gibi görünse de, biliyordum ki her şeyin arkasında yatan daha büyük bir hakikat vardı. Atina'ya vardığımda bu büyük şehirde birçok bilgeyle tanıştım. Onlar evreni, insanı ve doğayı sorguluyorlardı. Ancak ben bir şeyi fark ettim. Duyularımızın ötesinde bir gerçeklik yatıyor. Düşündüm ki her şeyin başlangıcı madde değil, akıldır. Nous, yani zihin, evrenin düzenini kuran güçtür. Bu düzen rastgele değildir, kaosun içinde gizlenmiş değildir. Evrende bir amaç vardır, her şeyin bir sebebi ve akılla belirlenmiş bir yeri vardır. Ben, evrenin varlığını maddeden değil, akıldan başlatan ilk kişiyim. Her şeyde Nous'un izini sürerim. Çünkü bu düzenleyici güç olmasaydı, kaos hüküm sürerdi. Her bir yıldız, evrenin sonsuzluğuna anlam katan bir düzende dans eder. Bilirim ki bu düzeni var eden, yalnızca madde değil aklın kendisidir. Atina'da beni sorguladılar. İnanışlarımı yadırgayanlar oldu. Güneşi, ayı kutsal varlıklar yerine maddi nesneler olarak ele almam bir isyan gibi görüldü. Ama ben hakikati arıyordum, geleneklere ve kör inançlara değil. Beni sürgün ettiler, fakat zihnimin özgürlüğünü asla sürgün edemediler. Felsefem, her şeyin içinde bir düzen olduğuna ve bu düzenin ancak akıl yoluyla anlaşılabileceğine inanır. Hayatım boyunca bunu öğrettim. Evrende var olan her şey amaçlı bir düzenin parçasıdır. Ve bu düzeni anlamak için en büyük araç aklın kendisidir. Gerçek bilgelik, her şeyin özündeki bu aklı tanımak ve ona saygı göstermektir.